Mekke-i Mükerreme bin sekiz yüz seksen. Etrafı dağlarla çevrili mukaddes şehre bu toprakların bekçiliğini yapan Ecyad Kalesi'nden bakıyoruz. Yeryüzünün en eski mescidi olan Mescid-i Haram'a hürmeten Ecyad Kalesi'ne kendi bayrağını dahi asmamıştı Osmanlı. Zira onlar bu toprakların sadece hizmetkarıydılar. Sizleri şimdi bin sekiz yüz seksen yılının Mescid-i Haram'ına götürüyoruz. Mukaddes mekan, ilk çizimlerini Mimar Sinan'ın yaptığı bu görüntüsüne bin beş yüz yetmiş altıda Sultan üçüncü Murat zamanında kavuşmuştu. Sonraki tarihlerde de sultanlar, haccın en uygun şekilde edası için her hususta gayret gösterdiler. Dikkat edilirse görülecektir ki, civardaki bütün yapılar Kabe-i Muazzama'yı gölgede bırakmayacak bir hassasiyetle inşa edilmişti. Meşhur Osmanlı revakları hemen dikkatleri çekiyor. Burayı maddi imkanı olmayan hacıların ücretsiz olarak konaklayabildiği ribatlar çevrelemiştir. Süleymaniye Medresesi ise ecdadın ilim tahsiline verdiği değerin bir göstergesi. Mukaddes Mescide, Peygamber Efendimizin giriş yaptıkları cihetten bakıyoruz şu anda. Efendimizin aziz hatırasına binaen buraya açılan Babüsselam'ın yani Selam Kapısı'nın önündeyiz. Kapının üzerindeki kitabede Osman Gazi'den Sultan üçüncü Murad'a kadar Osmanlı padişahlarının isimleri yer alıyor. Revakların altından geçip kumlar üzerinde ilerleyerek beyaz mermerlerle kaplı tavaf alanına ulaşıyoruz. Önünde durduğumuz Beni Şeybe kapısı yine Efendimiz Aleyhisselam'ın ve Kabe-i Muazzama anahtarının muhafızlığını yapan Şeybe ailesinin hatırasını taşıyor. Sünnet olduğu üzere o tarihlerde tavaf için mescide gidenler Beni Şeybe kapısından geçip sağ tarafa doğru devam edermiş. Bizler de öyle yapıyoruz. Evvela Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırıp bin beş yüz elli sekizde İstanbul'dan gönderdiği minber karşılıyor bizleri. Birazdan yanından geçeceğimiz dört farklı yapı, Ehli Sünnet'in dört mezhebine ait makamlardır. Bunların en büyüğü Altınoluk'un tam karşısındaki Hanefi makamıdır. O dönemde namazlar tek bir imamla kılınmayıp her mezhebin imamı bu makamlarda namaz kıldırırdı.
Akşam ibadetini kolaylaştırmak için tavaf alanı kandillerle çevrelenmişti. Mukaddes mekana muhabbetten dolayı bu kandillerde gül yağı kullanılıyordu. Şam köşesinden Yemen köşesine doğru ilerlerken Maliki makamı ve Hanbeli makamını geçerek tam Hacerül Esved'in hizasında duruyoruz. Adem Aleyhisselam'la beraber dünyaya gönderilmiş cennet yakutu. Burası tavafın başlangıç noktası. Mültezem ise duaların süratle kabul edildiği müstesna mekanlardan. Hicri İsmail'i ve Altınoluk'u da ziyaret ederek Kabe-i Muazzama kapısının önüne geliyoruz. Sac ağacından hususi olarak Hindistan'da yaptırılıp gönderilen tekerlekli ahşap merdiven sadece içeriye girileceği zaman kullanılırdı. Kitabesinde bin sekiz yüz yirmi dört tarihi yer alıyor. Ve Beytullah'ın kapısındayız. Birazdan içerisini görecek olmanın heyecanı kapladı bütün benliğimizi. Kabe-i Muazzama'nın banisi olan İbrahim Aleyhisselam'ı hayırla yad ediyor, Kur'an-ı Kerim'de iki yerde zikredilen Makam-ı İbrahim'e geçiyoruz. Bu makam Mescid-i Haram'ın en önemli bölümlerindendir ve İbrahim Aleyhisselam'ın bir mucize olarak taşa geçen ayak izleri burada bulunmaktadır. Makam-ı İbrahim'e bitişik olan etrafa açık kısım ise Şafii makamıdır. Hararetin yüksek olduğu bu coğrafyada imdada yetişen şüphesiz ki zemzem suyudur. Şeybe kapısından çıkarak Zemzem binasına geçiyoruz. Osmanlılar Zemzem-i Şerif kuyusunun üzerine ilk binayı bin beş yüz on yedide yaptılar ve duvarlarını Zemzem'le alakalı ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle süslediler.
Zemzem kuyusunun etrafı Sultan birinci Ahmet'in hediyesi olan gümüş parmaklıklarla çevrilmişti. Etrafında sebiller bulunan Zemzem binasından ayrılıyor, hürmeten Kabe-i Muazzama'dan yüksek yapılmayan Osmanlı revaklarının altından geçerek say alanına geliyoruz. Sayın başlangıç noktası Safa Tepesi'ndeyiz. Peygamber Efendimiz, İslamiyet'i açıktan yaymaya başladığı ilk gün Safa Tepesi'ne çıkmış, bütün Kureyşlileri bu tepenin etrafında toplamıştı. Say alanı, hac ibadetinin yapıldığı Arafat, Müzdelife ve Mina istikametine açılan İbrahim Vadisi'nin içinde yer alır. Asr-ı Saadet'ten pek çok hatıra taşıyan, yirmi metre enindeki ve üç yüz doksan dört metre uzunluğundaki bu saha, o tarihlerde Mescid-i Haram'dan bağımsız ve şehir hayatıyla bütünleşmiş bir mekandı. Hazreti Hacer validemizin meşakkatini anlayabilmek ve yaşadıklarını bir nebze olsun hissedebilmek için üzeri açık bırakılmış, doğal haline dokunulmamıştı. Say alanının bitiş noktası Merve Tepesi'nden, o dönemin şehir silüetine bakarak Peygamber Efendimizin dünyaya teşrif ettikleri evin olduğu mahalleye gidiyoruz. Burası, İslam'ın ilk yıllarından itibaren mescid olarak kullanılmıştı ve bin sekiz yüz seksende de Mevlid-i Nebi Mescidi diye biliniyordu. Cenab-ı Hakk'ın nazargahı, meleklerin ziyaretgahı, Müslümanların kıblegahına Peygamber Efendimizin sözleriyle veda edelim. Ey Mekke! Vallahi sen şüphesiz ki Allah'ın yarattığı yerlerin en hayırlısı ve Allah'a en sevgili olanısın.